Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz boncuğu kafesini koyuyoruz. Akşam.
Senin adın ne? Kendini bir tanıt.
Benim adım Elif. Bunun ismi de Boncuk. Rahat rahat yatıyor kucağımda.
Evet.
Şimdi kafesine koyalım bunu.
Şimdi yerine koyacağız köpeği. Boncuğu.
Evet. Ay. Şöyle.
Boncukla oynadın mı bugün?
Evet, bayağı.
Hı?
Boncuk atla. Bay bay.
Boncuğu neyle besliyorsun?
Yem. Köpek yemeğiyle besliyorum. Tabii ki de neyle besleyeceğim?
Bunu niye koyuyorsun?
Uyuyacak.
Hı?
Uyuyacak. Hem de akşam oldu. Yerine girmek.
Ama biraz boncuğu görseydik. Ama bak boncuk çıkıyor.
Tamam. Çık hadi.
Biraz bakalım.
Böyle bir köpek. Çok tatlış. Kafesinden çıkartmayalım da.
Ne cinsi bu? Fino mu?
Evet.
Nereden aldın bunu?
Annesiyle babasını ayırıp aldım şimdi ilk önce.
Nereden?
Annesiyle babasını ilk önce ayırarak aldım.
Evet.
İşte öyle.
Peki zor olmadı mı? Ağlamadı mı?
Evet, bayağı ağladı ama artık pek fazla ağlamıyor. Ağlıyor ama pek fazla.
En çok kime alışkın bu köpek?
En çok bana alışkın.
Bak çıkıyor yerinden.
Çıktı ve kendisinin üzerine tahta düşürüyordu.
Köpek kaç aylık?
3 aylık.
3 aylık.
Bebek aylık, bebek bebek.
<laughs> Bebek aylık.
Şöyle. Erkek bir de.
Tamam, yerine koy kızım.
Hadi. Bakayım. Şimdi tatlı canavar şini. Hiç girmek istemiyor. Gir. Ha dur, canını yedim. <laughs> Şimdi atla.
Ne yemek yediriyorsun köpeğe?
Mama. Yemek maması işte.
Yemek maması ne oluyor?
Mama. Köpek maması.
Hmm.
Derdimi söyledi.
Yardım edeyim sana.
Yardım et. Tamam. Bırak.
Kapandı mı şimdi bu?
Hı hı.
Daha çıkmayacak değil mi? Bak oradan bakıyor.
Hı hı. Yok, bakarım.
Yarın sabah kaçta açacaksın bunu?
Yarın saat 1'e kadar.
Bir çok geç. Bire kadar acıkır.
Bir şey. Bana ne, ben 1'e kadar.
Saat 9.30.
Ne? 9.30'da açarım.
Neyse, veda et bakayım.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.
<laughs>